Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz gurbette Ankaralı bir gelin sayfasına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Alelacele başımı bağladım. Hemen dedim karşınıza geleyim. Ocağa da çorba koydum. Bir taraf çorbayı karıştırıyorum. Bir taraf başörtümün iğnelerini takmaya çalışıyorum. Akşam üzeri bugün videoma geç başlıyorum. Vlogumu geç açtım arkadaşlar. Yemeğimi yaptım. Akşam yemeğimi. Yanına bir de çorba yapayım dedim. Dışarısı acayip bir şekilde hava yağmurlu gözüküyor zaten camdan da. Ve çok soğuk arkadaşlar. Aşırı derecede bir soğuk var. Tabii ki kış ayındayız, normal. Dediğim gibi hemen mutfağa girdim. Yemeklerimi yaptım. Her şey hazır. Şurada birazcık da kısır yaptım. Yaz ayı geldi aklıma. Yazın kısırı çok yapıyoruz da kışın fazla yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın başörtümü nasıl bağladım, gördünüz mü? Alelacele takıştırdım. Taktım takıştırdım derler ya. Şimdi ben esasında dışarı çıkacağım. Ama şuraya iceberglerimi de yıkadım. Süzülsün. Ama dışarı çıkmadan önce İbo'yla gideceğim yani. Dışarı çıkmadan önce ben yemek hazırlıklarımı bitirmek istiyorum. Çünkü çocukların gelmesine az kaldı. Yemeklerimi yapayım, öyle çıkayım, hazırlayayım dedim. Şöyle turşumu da getirdim. Yazın beraber kurduğumuz turşu arkadaşlar bu. Şöyle birazcık yıkayayım bunun dışını. Çünkü dışarıda muhafaza ediyordum. Torbaya koymuştum. Tabii ki gel şimdi bu kapağı aç. Şuraya çıkarmak istiyorum, hazırlamak istiyorum ama Bir dakika arkadaşlar, sizleri birazcık uzağa alayım. Açtım. Kamerayı uzağa alınca <laughs> rahat açtım. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üstteki turşuları, şu lahanaları atıyorum arkadaşlar. Çünkü onlara su değmiyor, biliyorsunuz mu? Kötü oluyor. Kötü değil de ama atmak istedim. Şöyle çıkarayım. Bayağı bir çıkaracağım. Çünkü böyle hazır tabakta oldu mu camın üstüne koyuyorum. Gidip gelip yiyorlar. Şöyle acur, domates, havuç, sarımsak, jalapenos biber de doğramıştım. Şöyle bastırayım. Tamamdır. Şimdi bunu ben yine kapatayım. Şöyle elimi de yıkayayım da. Birazcık su koysam mı? Birazcık da yok, su koymayacağım. Sonra tekrar ben buna bakacağım çünkü. Şunu atayım. Evet. Şöyle. Şu bezin üzerine koyayım ben bunu. Evet. Burada beni beklesin. Evet, turşumu da çıkardım. Şöyle arkadaşlar. Güzel. Sert, yani yumuşak değil. Turşumun sebzeleri ezilmedi. Kısırım için iceberg de hazır. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar, şu kovaya da ayran yaptım. Bu kovaya yoğurt mayalamıştım ve yoğurdum azdı içinde. Dedim yeni yoğurt mayalayacağım. İçinde şu gözüken kepçe. Dedim bunu da azıcık ayırdım yoğurt. Tekrar süt alıp yoğurt mayalamam lazım. Şöyle güzelce bir de ayran yaptım.
Yemek ne yaptım söyledim mi? Kuru fasulye koymuştum ocağa. Kuru fasulyemi yaptım, ayranımı yaptım, bunu yaptım. Kısırım da hazır. Dünden azıcık da hamur işim vardı. Onlara da bir bakayım. Evet, hamur işlerim de burada. Bunları da dün yapmıştım arkadaşlar. Kıymalı. Kıymalı, peynirli, sade, karışık. Şurada azıcık pilavım var. Şurada azıcık kuru fasulyem. Kuru fasulyeyi bugün yaptım. Bir de şöyle tarhana yaptım. Turşum burada. Birazcık da dediğim gibi canım kısır istedi. Şöyle biber salçasıyla, normal salça ile güzel bir kısır yaptım. Bu da dinlensin. Ben hemen bir hazırlanayım. Gerçi hazırım arkadaşlar. Bir mantomu alacağım ama başörtümü çok tuhaf yapmışım. Bakayım düzeltebilirim. Siyah bonem çok gözüküyor. Şu yanağım devamlı kameralarda şiş gözüküyor. Normalde siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama buradan çok şiş gözüküyor arkadaşlar yanağım. Şu sağ tarafım. Sağ yanağım çok şiş gözüküyor. Bu da şey, şapkası da var da evin içinde bunu kapatıyorum. Çok soğuk çünkü. Cidden çok soğuk hava bugün. Hadi ben ceketimi de alayım. Bakayım kalın bir şey giyeyim üstüme. Çöpü de alayım. Hep beraber çıkalım. İbo gelir mi? Bakayım bir. Saat 4. Hemen hemen gelir şimdi. Yemeklerim de hazır ya. İçim rahat arkadaşlar. Şimdi çıkabiliriz. Yeleğimi soyunmayacağım. Şöyle kolumu çekeyim. Cidden çok soğuk arkadaşlar. Anlatamam. Evde kalorifer yanıyor ama hiç ısınmıyor. Heh, tamam. Ben hazırım. Çöpü de topladım. Şöyle ışığımızı da söndürelim. Hadi bakalım. Ekran nasıl karardı? Size de yine olmadı istediğim gibi. Bu sıralar başörtümü yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi benim düşüncem ne biliyor musunuz? Şu çekiciyi bir alayım. Çöpleri alabilecek miyim? Onu düşünüyorum. 2 torba çöp var. Merdivenden bilmiyorum indirebilecek miyim? Evin anahtarını da almam lazım.
Binanın ışığına da basayım. Şimdi çöpleri de alalım. Bir torba vallahi. Ev çöpü hiç bitmiyor. Bakalım. Işığımızı yine söndürdük. Şimdi yavaş yavaş ineceğim. İbo daha gelmedi. Merdivenlerden çok dikkatli iniyorum arkadaşlar. Tek ayak iniyorum. Dizlerde platin olduğu için bayağı zorlanıyorum. Tamamdır, indik. Bak burası daha aydınlık. Işık bakımından başardım. Dışarı çıktık. Yağmurlu bir havamız var demiştim. Hamburg'dan bizden çok çok selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yağmurlu bir günden.
Buranın yağmur eksik olmuyor ki ne mübarek zaten.
Evet. Yani kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ışık olarak. Benim şu an telefonum karartılı. Bir videomda bahsetmiştim. İlknur rengini kararttı çünkü gözlerim ve başım çok ağrıyordu diye. Şu an renk olarak karanlık gözüküyor dışarısı ama
Akşam oldu da o yüzden. <laughs>
arkadaşlar yok ama rengi de çok şey koyulaştı ve kurşun rengi dışarısı.
Yok, şaka yapıyorum. Aynen, koyulaştırdı rengi.
Onu demek istiyorum.
Evet. Burası bronz rengi. Şura altı. O da alışverişten geliyor.
Ne yapsın?
2.95 4 tane havlu, kendi mendil havlu mu ne diyorsunuz?
İşte o Action'dan aldık ya. Action'da bilmiyorum arkadaşlar, o videomu izlediniz mi? Action'da havlu, mutfak havlu kağıtları orada uygun fiyatlı 4 role içinde 1.95 mi öyle bir şeydi.
Daha olabilir belki de daha uygundu, bilmiyorum da daha uygundu belki de ama içindeki sayılar,
1.95'ti, 1.96'ydı.
içindeki yaprak sayılarına bakmadım, kaç tane var, kaç adet yaprak.
Onu videomda göstermiştim ben ama şimdi unuttum.
Bunda kaç tane var, onda kaç tane var.
Bilmiyorum, unuttum. Vallahi unuttum. Ne desem şimdi yalan yanlış olur.
Yandı.
Evet. Bizler şimdi nereye gidiyoruz? Bir reçetem var. İlacımı alacağız önce.
Peki.
Apotekiye gidiyoruz.
Apotheke <laughs> eczane demek. Böyle Almanca Türkçe yapalım mı bu?
Olur.
Güzel olur mu acaba?
Her havuzun dibi aynı.
Ya Almanca dedim, İngilizce demedim.
E tamam. İngilizce değil ki o.
Öyle mi? Ne peki?
Her havuzun dibi aynı.
Aynen.
Doğru.
Doğru. Her havuzun dibi aynı, doğru.
Yani.
İlacımı alacağız arkadaşlar. Oradan Ömer'e gideceğiz. Ömer'i alacağız iş yerinden. Kuzum ıslanmasın, yağmur yağıyor. Hem de
Zor kurur.
dediğim gibi babasının iş çıkış saatine denk geldiği için böyle gidip biz alıyoruz. Ben de hem dışarı çıkmış oluyorum. Değişiklik oluyor. Hem video yapmış oluyorum, sizinle paylaşmış oluyorum. Öyle öyle iyi oluyor yani, güzel oluyor. İnşallah siz de memnun kalıyorsunuzdur. Videoma beğeni <laughs> bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı. Bir de abone değilseniz, kanalıma yeni rastladıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Sabah 4.30'da kalktım bugün.
Hayırdır?
E?
Uykun mu kaçtı?
<laughs> Bu uykum kaçtı.
Doğrudur.
Yok ya. Bir komşumuz var. O sağ olsun.
Evet. Şu arabaların ışıkları çok güzel gözüküyor.
Değilsin.
Ya. Dur ben de seninle beraber bakayım, araba geliyor mu? Geliyor İbo. Buradan bakabilirsin İbo. Kamerayı tutuyor.
Oldu.
<laughs> Buradan görebiliyorsun.
Görüyor.
Evet. Ben de bugün bir tane video ayarladım arkadaşlar. O oluyor. Yemeklerimi erken yaptım. Dedim videomu da keseyim, ayarlayayım, yayına koyayım. Şu an YouTube inceliyor onu. Bakalım eve gidesiye kadar biter inşallah.
Biter biter.
Aynen. Bakalım. Bizler eczaneye geldik. Şimdi
O ne lan? Park yeri yok bugün de.
ilacımızı da alalım. Ömer'e doğru yol alalım. Evet, hava bayağı karardı. Bayağı bir karardı.
Çok karardı.
İbo burada sen saati açıyordun. Niye kapatıyorsun ya?
He? Sen görmeyesin diye.
E tamam da ben ara sıra gösteriyordum orayı.
Tamam.
Hayret bir şey. Gelin arkadaşlar bir de bakalım benzini var mı?
Yarım depom var.
Nerede benzin? <laughs> Ben göremiyorum.
Şurada aşağıda.
He tamam.
534 kilometre gitmişim bak yarım depoyla.
Tamam. Aman dikkatli ol.
Oldu mu? Mazot mu alacaktın kız?
He alırım, canın sağ olsun.
Allah. Mazotumuz bitmedi. Kimseye yarı yolda bırakmadık.
Aynen.
Ya kendileri bizi bıraktı.
Aynen.
Devamını bilmiyorum.
Saat kaçmış?
37.
16.37.
Yani 5'e 20 var.
Aynen.
Aynen 5'e 20 var. 25 var. Böyle arkadaşlar biz yola devam ediyoruz. Bayağı bir karanlık çöktü. Arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Bu soru bana Instagram'a geldi.
A, A, şık A.
Göremedin mi aynayı?
Yok, A, A, A şıkkı. Soru, cevap.
Ha aşık Allah senin İbo. Gösteremiyorum İbo'yu arkadaşlar çünkü çok karanlık içerisi. A şıkkı daha hiç sormadan yani.
Hı.
Arkadaşlar inşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Dediğim gibi bu soru bana Instagram'a gelmişti. Ama üzerinden bayağı bir zaman geçti. Size sormaya da hani hiç düşünmedim.
Hı.
Ama şimdi İbo'yla ikimiz konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. İkimizin anneleri de vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Tüm ölmüşlerimiz nurlar içinde yatsınlar inşallah.
Amin.
Şimdi gelen soru, bana gelen soru Instagram'dan kayınvalideler, kaynanalar neden sevilmiyor diye bir soru gelmişti. Şimdi bunu ben de size sormak istiyorum. Hani kız annesi de oğlan annesi de kayınvalideler neden sevilmiyor?
Allah Allah.
Neden sevilmez? Bunu bana yorum olarak bırakırsanız kısa bir şekilde çok sevinirim. Hem sayfama destek olmuş olursunuz arkadaşlar bu yorumlarla. Hem de bakalım neden sevilmiyormuş.
Hı.
Herkesin fikrini bir alalım.
Evet.
Onu merak ettim. Onu sormak istedim. İnşallah cevaplarsınız arkadaşlar.
C şıkkı.
C şıkkı. Ben burada videomu kapatayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur arkadaşlar.
Ben de soru soracağım o zaman.
Hadi sor.
Düşünün şimdi.
Heh.
Eşinizin yaş günü var.
Hı.
Aynı gün kayınvalidenizin de yaş günü var.
Allah'ım ya Rabbim.
Kimle yemek yemeye çıkarsınız?
Evet, o soru daha güzel.
İkisinden birisini seçeceksin ama.
Tamam. Arkadaşlar ama İbo'nun sorduğuna da benim sorduğuma da cevap verirseniz çok seviniriz.
Ben iki soruya da cevabım hazırmış.
<laughs> Aynen.
Düşündüm taşındım, cevaplarım hazır benim.
Aynen. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu kapatayım. Cevaplarınızı bekliyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.